Uğur. Kosecki. Orta, Juriçeviç topu kornere attı. Metin. Orta. Juriçeviç, Uğur topu dışarı atıyor. Cüneyt. Uğur. Kosecki. Kosecki Juriçeviç'ten sıyrıldı. Top direkten dönüyor. Ahmet. Recep. Out. İlk yarı 0-0 sona eriyor. Kosecki. Ceza sahası içinde. Vuruşunda kaleci Juriçeviç. Muhammed vuruyor ve gol. 60. dakika Muhammed'in attığı golle Galatasaray 1-0 öne geçiyor. Golü tekrar izliyoruz. Karşıyaka 0, Galatasaray 1. Ahmet'in uzun pası. Ortada Ali. Savunmada büyük hata Galatasaray savunmasında ve Ali'nin golüyle Karşıyaka hemen beraberliği yakalıyor. Dakika 61, Karşıyaka 1, Galatasaray 1, gol Ali. Muhammed. Erdal, Tanju ve ikinci gol. Galatasaray 2-1 önde, 70. dakika gol Tanju. Golün gelişimi ekranda. Erdal, Tanju, Juriçeviç çıkıyor kalesinden ve Galatasaray takımı İzmir'de 2-1 önde. Hareketlenen Fethi. Orta. Ali, kaleci Hayrettin. Ahmet, Bülent ve maç sona eriyor. 61. dakikada Ali Karşıyaka'nın tek golünü attı bu karşılaşmada. 60. dakikada Muhammed ve 70. dakikada Tanju'nun attığı.